Türkiye Raporu Direktörü Can Selçuki, Mayıs ayı anket sonuçlarını açıkladı. Açıklanan anket sonuçlarında Cumhurbaşkanlığı seçiminde muhalefet partilerinin ortak aday göstermesi durumunda birinci turda adaylardan hangisine oy verirsiniz sorusuna seçmenden çarpıcı cevaplar geldi. Can Selçuki, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde partimin desteklediği her adaya oy veririm diyenlerin oranının yüzde otuz beş çıkmasını, katılımcıların yüzde otuz beşi ortak aday veya partinin kendi adayı fark etmeksizin partilerinin desteklediği her adaya oy vereceğini ifade etti. Mansur Yavaş yüzde elli iki virgül beş, Ekrem İmamoğlu yüzde elli bir virgül dört, Meral Akşener yüzde kırk beş virgül dört, her üçü karşısında Erdoğan'ın oyu yüzde kırkı dahi bulmuyor. Türkiye raporunda yer alan Mayıs ayı anket sonuçlarında Cumhurbaşkanlığı seçiminde muhalefet partilerinin ortak aday göstermesi durumunda birinci turda adaylardan hangisine oy verirsiniz sorusuna seçmenin yüzde elli iki virgül beşi Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş'ı seçerken yüzde otuz sekiz virgül biri Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi. Yine aynı ankette seçmenin yüzde elli bir virgül dördü İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'na oy vereceğini açıklarken Erdoğan'a seçmenin otuz dokuz virgül dokuzu oy vereceğini açıkladı. Seçmenin yüzde kırk beş virgül dördü İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i seçeceğini belirtirken Akşener'in karşısında Erdoğan'a oy vereceğini söyleyen seçmen oranı yüzde otuz dokuz virgül birde kaldı. Türkiye Raporu Direktörü Can Selçuki, Mayıs ayı anket sonuçlarını açıkladı. Açıklanan anket sonuçlarına göre Mayıs ayında seçmenin otuz üç virgül biri hükümete hiç güvenmediğini açıklarken hükümete güveniyorum diyenlerin oranı yüzde yirmi ikide kaldı. Selçuki, Cumhur İttifakı ve Erdoğan olan destekteki düşüş en üst noktaya ulaştı dedi. Türkiye Raporu Direktörü Can Selçuki, Türkiye Raporu Mayıs iki bin yirmi bir sonuçlarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Selçuki, Cumhurbaşkanlığı seçiminde muhalefetin ortak aday göstermesi halinde sonuç ne olur sorusuna verilen cevaplar, Cumhur İttifakı ve Recep Tayyip Erdoğan olan destekle Eylül ayında başlayan düşüşün en üst noktaya ulaştığını işaret etti. Cumhuriyet'ten İpek Özbey'in sorularını yanıtlayan Selçuki, hükümete ne kadar güveniyorsunuz sorusuna gelen yanıtları da şöyle değerlendirdi. Ocak iki bin yirmi bir yılında aynı soruyu sorduğumuzda katılımcıların yüzde kırk dördü hükümete güvenmiyorum, hiç güvenmiyorum cevabını verirken bugün bu oran yüzde kırk sekiz seviyesine çıkmış vaziyette. Ben bu artışı salgınla mücadeledeki eksiklikler ve ekonomideki gidişata bağlıyorum. Konulan yasaklara başta iktidar bloku siyasetçilerinin uymaması, geçen yılın son aylarında söz verilen aşıların bir türlü gelmemesi güvenin erimesinde etkili oluyor. Bu olanlar toplumdaki adalet duygusuna ciddi zarar veriyor dedi.